8 kocası var. Bu dairede yaşayan Ayşe Hanım'ın tam 8 kocası var. Şimdi ziline basıp kendisinden öğreneceğiz.
Baktım bir tanesi evi geçindiremiyor. Zengin bulmak zor. Hepsini işe koydum. 8 çarpı 22 bin. Yeter.
Mehmet, sen çok çalışıyorsun. Ödül olarak bir karı daha getirebilirsin.
Herkesin başına senin gibi eş getirsin. Hazırlıklara başla o zaman.
Hatice, bizim çocuk komşu Coşkun'a çok benziyor ya. Vallahi herif anlayacak diye ödüm kopuyor.
Çaktırma. Hep onu gördüğü için benzemiş dersin.
Ablacığım, her gün anlaşın birini sıksın şu parfümü, yeter.
Başım döndü alkolden. Birazdan ceza yiyeceğim.
Ay sen de amma abarttın şoför bey.